Ah yazlandı yazı böyle böyle. Armuda kacına da de, vallah neden be yazlandı yazı böyle böyle. Yarım var diye de vallah güvenli yazı. Gelirdir ben oy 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 oy. Ah yarım var diye de neden güvenli yazı ben gel bana be. hani beni El kızı dedi ki ne valla uçan bir kuştu ölem ölem El kızı dedi ki ne valla uçan bir kuştur ölem ölem Sakın yalan sözlerine da güvenme Gel öldür beni Sakın yalan sözlerine de inanmayasın Gel öldür beni Ay. Ne olur unut da kurban da gel beni beni Dile dile Ne olur unut da kurban da gel beni Gel beni dile Onun içinde ağlar ağlar gezerim Ağından buluyor. Ay, ay. Onun içinde vallah ağlar ak. ağlar gözlerim.